Selam, iyi pazarlar herkese. Ellerim rahat görünüyor mu bilmiyorum ama hani size hep diyorum ya ben alerji hastasıyım. Benim egzamam var, benim farklı ürünlere farklı reaksiyonlarım oluyor diye gene öyle bir dönemdeyim. Ve böyle bir dönemde olduğumda tüm vücudum bu arada bu şekilde rozaseyalarım da çıktı. Ee, kendi doktorumun verdiği kremler haricinde ben ne kullanıyorum? Eğer vücuduma losyon kullanacaksam İsanamed'in tamamen alerji testlerinden geçmiş parfümü ya da herhangi bir kimyasal olmayan vücut losyonu ve e, ekstra hassas ciltler için el kremini görüyorsunuz nasıl emildi, yani şuralarımdaki deriler falan kalkıyor bayağı bir. Kuruma döneminde ama işte egzamalar, <laughs> rozaseyalar, böyle reaksiyonlar böyle oluyor. O yüzden kendi kremlerimi kullanamıyorsam bunları kullanabiliyorum ve vücudumu sadece şunları alıyorum. Bu sabunlarla yıkıyorum. Nestidante'nin sabunlarıyla yıkıyorum. <clears throat> İçeriği temiz ve vücudumu irite etmiyor. Reaksiyonlarımı azdırmıyor diyeyim. Eğer ki şu ikisini kullanmıyorsam arkada görmüş olduğunuz vazelinleri de kullanabiliyorum. Onlar da vücudumu çok rahatlatıyor. Bugünkü pazar rutinim ve bu hafta neredeyse hep böyleydi. Şöyle biraz daha yumuşadı gibi. İyi pazarlar şimdiden herkese. Eğer sizin de egzamanız, hassasiyetiniz, alerjiniz varsa bu ürünlere göz atabilirsiniz. Rossmann'ın en güzel ürünlerinden bence.